Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda e, plesk panel mail optimizasyonu ve Outlook kurulumu videosunu çekmek istedim. Özellikle Plesk üzerinden mail sorunu yaşayan kullanıcılarımız ve Outlook entegrasyon sorunu yaşayan kullanıcılarımız için e, sıfırdan bir Plesk panel kurdum ve bunu sıfırdan nasıl A'dan Z'ye e, entegrasyon yapılır, test yapılır, işte S M T P'nin çalışıp çalışmadığı, Webmail'in çalışıp çalışmadığı nasıl canlı olarak kontrol edebiliriz, bunu göstereceğim. İlk öncelikle e-posta optimizasyonuna başlamadan önce yapmamız gereken birkaç test var. Bu R D N S ve e, kara liste testi ve network so-, şeyi, e, testleri. Şimdi mail sorunlarının en büyük nedeni spam'a düşme, gitmeme ya da gelip gelmeme ya da hiç gitmeme, e, sonrasında bloklanma, özellikle Outlook tarafından bunu deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Bunun ilk öncelikle biz I P adresimize bakıyoruz. Tools and Settings I P adresi kısmından benim I P adresim beş dokuz iki yüz elli bir nokta on. Benim I P adresim kara listeye, kara listeye girdiyse gitmeyebilir. Özellikle kara liste sistemlerinde birden fazla servis var. Yaklaşık, e, otuzu geçik servis var. Bunların bazıları tehlikeli servisler. Yani eğer o servislerden banlandıysanız, e, Gmail, Outlook, e, veya özel e-posta sunucularının güvenliklerinden geçemezsiniz. O yüzden biz buna bakalım. Google nokta com'a girdim. I P blacklist check dedim. En üst kısımda M X Toolbox'a giriyorum. Buraya ben I P adresimi yazıyorum. Şu anda görmüş olduğunuz üzere benim I P adreslerim tüm servislerde temiz görünüyor. Ee, özellikle U C Project üç çok sıkıntılı bir servis. Bu genelde A S N'nin tamamen kara listeye alınması. Yani A S N üzerinde bir I P'nin milyonlarca veya birden fazla I P'nin milyonlarca, yüz binlerce mail göndermesi demek. Ee, A S N'niz yüzünden kara listeye girmiş olabilirsiniz. Eğer bu U C Project üç ikiye geldiyseniz muhtemelen A S N'deki tüm, e, subnetler kara listeye girmiş, gir-, girer. Bu da zamanla temizlenir ya da servis sağlayıcının buraya mail göndermesi gerekir. İkincisi Spamhaus Zen. Spamhaus özellikle, e, genel olarak tüm birçok mail sağlayıcısı, mail sunucusu güvenliğini Spamhaus'a göre ayarlar. Yani Spamhaus'tan kara listeye giriyorsanız birçok servise mail gönderemezsiniz. Hatayla döner. Ee, bunun yanında R A S var. Benim hasım. Bunlara biz bir kere I P'yi kara listeye soktuk. Bir daha da çıkaramadık. Yani Allah belalarını versin. Sonrasında, ee, burada başka neler var?
Yani şu an sadece Spamhaus, bir de bir şey daha vardı. Ha, Barracuda. Bir de Barracuda arkadaşlar. Bu üçü bunlar sıkıntı. Yani benim bildiğim. Çünkü biz diğer şeylerden hiç şey yapmadık. I P'lerimiz hiç kara listeye girmediği için bilgi vermem doğru değil ama Spamhaus bunların en şeyi, tehlikelisi. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bunu da Plesk Panel'de zaten e-postanızı sınırlamayı göstereceğim. İkincisi D B I P miydi? Aynen, D B I P nokta com. I P adresimizi buraya geliyoruz, giriyoruz. Hostname kısmında bizim I P adresimizin hostname ile sunucumuzun hostname'i aynı olması gerekiyor. Farklı olursa spam'a düşme olasılığı artar. Sonrasında Tools and Settings'e giriyorum. Mail Server Settings'e giriyorum. Normalde şurada işte S M T P yirmi beş e, portu kapalıdır diye bir turuncu uyarı gelir. Yani sizin S M T P yirmi beş portunuz network client tarafından e, kapanmış olabilir. Buna da dikkat edin. Hatta start check falan yazar. Şöyle bir uyarı yazar. E, bende yok. Olmadığı için gösteremiyorum bunu. Şimdi gelelim optimizasyonumuza başlamaya. Şimdi benim hostname'im plesk nokta msr nokta com. E, Tools and Settings'e geliyorum. Server Settings'e geliyorum. Plesk ben sıfırdan kurduğum için Plesk Panel her kuruluma e, standart bir hostname atar. Kendi hostname'ini atar. Ben bunu değiştireceğim. Aynı şekilde bunu sunucudan da değiştirebilirsiniz. Server Settings'ten de değiştirebilirsiniz. Sonrasında e, aynı zamanda şöyle gibi görüyorsunuz, burada şey Plesk'in hostname'i var. Ben bunu kendi hostname'imle değiştireceğim. Yani bu şekilde girmeyeceğim. Bu şekilde girmek istiyorum ben. Ne diyor? Bir dakika bakalım. Burada ne demiş? Çok şey kullanmadığım için şöyle Mozilla'dan iki dakikada yan taraftan hiç uğraşamayacağım. Hmm. Şöyle yapalım. Bu otomatik olarak şey yaptığı için I P adresimiz üzerinden girmemiz gerekiyor. Araçlar, ayarlar. Bunu kopyaladım. Tamam. Bu şekilde girdik. Artık bu şekilde gireceğiz. Bir de bir S S L sertifikası kuracağım bu hostname'ime.
Oo, bir dakika, kuramayız çünkü buna domain eklemedik. İlk öncelikle ben domainimi ekleyeyim. Şöyle ana domainimi ekleyeyim. Bu benim ana domainim olduğunu varsayalım. İşte N S L falan buna göre yapacağız. Bir de hostname olarak ekleyelim bunu. Tamam. Evet, ben çok fazla sertifika denediğim için video öz-, e, videonun geçmişinde de birkaç defa test ettim. O yüzden çok fazla denediğim için vermiyor. Burada zaten şey diyor. altı kırk dokuz benim saatim şu an gece. Yaklaşık iki saate yakın bir süre var. Ben bunu şu anlık es geçiyorum. Siz kurabilirsiniz. Ee, sonrasında e-posta ayarlarıma geçeyim. Mail Server Settings'e geliyorum. Burada beş yüz seksen yedi aktif ediyorum. Bunu aktif ediyorum. Burada ben benim şöyle bir ayarım var arkadaşlar. Normalde Plesk panelde e-posta oluştururken, e, S M T P hostname domain nokta com olur. Bu cPanel'de mail nokta domain nokta com olur. Ben her domain için toplu olarak tek tek şey yapmayacağım. Sadece bir tane hostname belirleyeceğim. Her domainde bunu olacak. Her domainde bu olacak. Yani her domainimin hostname'i plesk nokta m s r nokta com olacak. Ben bunu bu şekilde ayarlıyorum. Böylelikle kafam karışmıyor. İşte bazen özellikle Cloudflare'da bazı alan adlarını proxylediğinizde, e, bağlantı sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Cloudflare kullanan arkadaşlar için söylüyorum bunu. O yüzden, e, tek hostname'i şey yapıp yönlendirmek daha mantıklı geliyor bana. Bu tabii sizin bileceğiniz iş. yüz elli şöyle iki yüz olsun. Burada ne demiş okuyayım size. Giden postayı sınırlarken ve istatistikleri sayarken ileti yerine alıcı sayısını sayan model iken örneğin on alıcı ön, tamam, doğru, bu olsun. Sonrasında bunu günlük olarak, bunu da on beş dakika, bunu da bir saatlik olarak ya da bir saatlik ideal. E, eğer çok şey geliyorsa size, e, e, spam mail geliyorsa web maillerinize, mesela spamhaus nokta org. Burada demin e, bahsettiğim şey şuydu. Burada Spamhaus, Spamhaus'un kara listesine giren I P adresleri, ben burada diyorum ki eğer Spamhaus'a giren I P adresleri şey olursa, kara listeye girerse bana mail göndermesin, bloklansın. Böyle bir kural oluşturabiliyorum buradan. Ama buraya çok fazla şey girerseniz, e, mail gönderimi alma sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Bunun da bilgisini verelim. O yüzden ben şunu geçici olarak kapatıyorum. E, mail ayarlarımı yaptım.
Bakayım son bir kez. Herhangi bir sıkıntım yok. Bunu da kaydettim. Sonrasında yapmam gereken şeylerden bir tanesi mail açmak olacak. Artık mail testlerime başlayacağım. Mail, mail account, bir mail oluştur. Örnek olarak e B U S oluşturuyorum. Şifremi de şöyle yapıştırayım. Buradan şu yapmak kolay oluyor. Bunu kapatayım. Şimdi mailimi oluştu. Artık şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz üzere gelen ve gidenin artık burasının değiştiğini görürsünüz. Her domainde, her, her oluşturulan domainde artık bu olacak. V I P mailime giriyorum. Oo, S S L kurmadık. S S L kuralım. İnşallah burada da herhangi bir limit yememişizdir. Hepsini seçiyorum. Sadece şu hariç. Aynı zamanda şunu da söylemeyi unuttum. Bunu da hatırlatalım. Şöyle D B I P. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek hocam biz bunu I P'nin hostname'ini nereden değiştireceğiz? Şimdi arkadaşlar hostname'i genelde panelden değiştirebiliyorsunuz. Yabancı firma kullanıyorsanız yabancıların panelinde R D N S, Reverse D N S şeklinde ya da P T R şeklinde isimler geçer. Bunları şeyden yapıp panelden yapabiliyorsunuz. Eğer bir Türk firmasından hizmet alıyorsanız muhtemelen destek talebi açmanız gerekecek bilmiyorsanız. Onun için de e, hosting sağlayıcınızla görüşebilirsiniz. Bunu da not olarak şey yapalım. Install deyip devam ediyorum. Evet, şu an benim her şeyim kuruldu. F beş diyeyim sayfama. Tamam, mail S S L'im geldi. Şurayı kapatayım. Mail, mail account. Şimdi ilk öncelikle benim V I P mailim çalışıyor mu? Bunu bir test edelim. Şimdi değil. Ben şahsi Gmail'e bir mail göndereceğim.
Şu anda direkt olarak inbox'ıma düştü. Aynı zamanda bir de host, e, Hotmail'e mail göndereceğim. Ben burada her şeyi test etmem gerekiyor çünkü bunu bir mail sunucusu olarak müşterilerimin sorunsuz olarak mail, e, trafiğini stabilize etmem gerekiyor. Tekrar mail nokta live nokta com Hotmail'ime mail gelmedi. Evet, Hotmail'ime mail gelmiş. Tamam, Hotmail'ime de mail çalışıyor. Herhangi bir sıkıntım yok. Tamam. Sonrasında <clears throat> bunu da gönderdik. Herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi arkadaşlar bir de S M T P sunucum çalışıyor. S M T P R nokta net adresine giriyorum. Ee, burada neydi benim şeyim? Plesk nokta beş yüz seksen yedi e-busum gönderen e-bus, e, şifre, burada gönderilen, gönderilen kişinin e-postası, şahsi Gmail'imi yazıyorum. S M T P'min çalışıp çalışmadığını anlamak için. Ne diyor? Burada hata verdi. Bu hatanın sebebi arkadaşlar, S M T P'nin çalışmamasının genel sebeplerinden bir tanesi şurada. Default sertifika değil, e, şu sunucu sertifikası olarak değiştirelim. Tekrar deneyelim. Aynı hatayı verdi. O zaman şöyle yapalım. Buna bir S S L kurmaya çalışalım. Bakalım buradan kurabilecek miyiz? İnşallah buradan kurarız. W W'ye gerek yok. Sonrasında da Outlook kurulumumu yapacağım. En çok kullanıcıların takıldığı yer. Tamam. Onu ben şuradan değiştireceğim. Change. Gel buraya. Tamam. Herhangi bir sıkıntım var mı yok mu? Bakıyorum. Devam ediyorum şimdi.
Görmüş olduğunuz üzere mailim sorunsuz gitti. Gmail'ime bakıyorum. Mail geliyor mu gelmiyor mu? Yan ekranımdan bakıyorum, daha doğrusu siz göremiyorsunuz. Evet. Yan ekranıma da mailim geldi. Şu an sıkıntısız olarak benim mailim gelip geliyor. Şimdi oradan buraya geliyor mu? Bakalım, hemen bir oradan Gmail'imden buraya bir mail yönlendirdim. Bekliyorum düşmesini. Mailim geldi. Yani şu anda gelende de gidende de sıkıntı yok. Arkadaşlar mail bazen bozulabiliyor. Bu Plesk panelde eskiden kronik bir sorundu. Bunu engellemek için ben genel olarak Plesk'in güncellemesini, otomatik güncellemesini kapatıyorum. Ne var ne yok kardeşim, kapatıyorum. Ben ortalama iki ayda bir elle kendim güncelliyorum. Bu her zaman daha stabil oluyor. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Otomatik güncellemede geceleyin siz uyurken, tatildeyken, bilgisayar başında değilken Plesk'iniz patlayabilir. Yani otomatik güncellemelerin böyle bir dezavantajı var. O yüzden otomatik güncellemenizi mutlaka kapatıp kendiniz stabil bir şekilde güncelleyin elle. En azından elle güncellerken bir şeyi patlattığınızda daha çabuk farkına varırsınız. Bunu da ayarladım. Mailim sağlıklı çalışıyor. Aynı zamanda e, google nokta com S M T P Checker diyorum. S M T P Diagnostic Tool. Buraya ben mail sunucumu giriyorum. Yani şuradaki hostname'imi girebilirim. Bakalım burada her şeyim eksiğim gediğim var mı? Evet, benim şu an her şeyim tamam. Diyor ki senin e, hostname'inle reverse D N S'in uyuşuyor. D N S'in hostname'in uyuşuyor. Banner'ın tamam. T, e, T L S sertifikan tamam. Zamanlamaların, bağlantı zamanları, ba-, bağlantı zamanlamaların her şey tamam. O yüzden burada hiç herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an her şeyimiz güzel. S M T P'miz de çalışıyor. Ee, gelelim en büyük sorunumuz Outlook'a. Geçen bir kullanıcımız bana dedi ki Kaan hocam Plesk panelde Outlook'ta otomatik şey olmuyor. Kullanıcıyı bulmuyor. Elle girmek zorunda kalıyoruz diyor. Ama bunu cPanel'de elle girmek zorunda kalmıyoruz. Ben dedim ki tamam bakalım. Şöyle şunları sileyim. Bunu da sileyim. Tamam. Ee, şimdilik başlayalım. Sıfırdan başlayalım. Alan adlarıma geldim.
Şöyle mail account. Ha, bundan önce bir şey daha test etmemiz gerekiyor. Ee, mail tester. Arkadaşlar bu da sizin mail sunucunuzun, mail gönderiminizin işte S P F, D K I M, D M A R C, R D N S kayıtlarının kontrol ettiği bir şey. Bunu da şey yapalım. Ben buraya geldim. Yeni bir e-posta oluşturdum. Ee, test mail. Hemen şunu iki dakikada şuraya kopyala gönder. Sonrasında check skorumu Yuhanasını çok hızlı şey yaptı. Tamam. Her şeyim güzel. Bu da on on. Şimdi insanlar burada bazen şunu diyor. İşte hocam benim spam şey skorum, mail skorum on on ama benim neden e-postam halen spam'a düşüyor diyor. Şimdi arkadaşlar e-posta sistemi bambaşka bir şey. Her bir I P adresinin e-posta e, repulation ya da population mıydı neydi öyle bir şeyi var. Karnesi var. Bu sizden önceki kişilerin I P adreslerinde ciddi bir orta, orta, yüksek ya da minimal bir spam yaptığı ya da e-posta sunucusunu böyle optimize etmediğinden kaynaklı. Her şeyi yapıyorsunuz ama e-postanız gene spam'a düşüyorsa e, I P ısıtmanız gerekiyor. Yani belirli bir e, süre zarfında e-posta gönderip almak gerekiyor. Bu düzeliyor. Ama siz diyorsanız ki hocam benim kurumsal müşterim var. Ben bunu hani spam'a düşmesini istemiyorum. Kullanıcılarımla sorun yaşıyorum diyorsanız mail nokta baby'ye giriyorsunuz. Burada mail gateway hizmeti var. Yani e, sizin gönderdiğiniz mailleri e, kontrol ediyor, eksiğini ayarlıyor. Direkt olarak inbox'a şey yapıyor. Yani doğrulayıp gönderiyor. Haliyle mail gateway olarak araştırdığınızda e, mail proxy olarak da bunun diğer ismi mail proxy şey yapabilirsiniz. Mail firmalarından e-posta mail gateway hizmeti alar, alıp bunu kendi Plesk'inize entegre edip e-postalarınızın inbox'a düşmesini sağlayabilirsiniz. Bunu işte Google'da araştırdığınızda Türk firmaları var. Direkt olarak size yardımcı oluyor. Burada şöyle bir şey var. Hiçbir şeyi bozulmuyor. Yani siz, müşteri aslında sizin e, mail gateway kullandığınızı anlamaz kolay kolay. Çok bilgili bir insan anlar. Onu da nereden anlar? Hata maili geldiği zaman, herhangi bir şey olduğu zaman log'dan anlar. Aynı gene e, şeyi kullanıyor. Yani aslında her şeyi ta şeyden, Plesk'ten kullanıyorsunuz. Sadece arka tarafta çıkan mailleri kendi sunucu üzerinden gönderiyor. Yani ekstra müşteriye ekstra bilgi, bilgi vermenize gerek yok. Yani iş yükünü arttırmıyor. Şimdi bu da tamam. on on. Bunu da şey yapalım. Hatta Plesk diyelim. Ee, Burada Plesk Linux şöyle de bir şey. Bu arkadaşlar genelde bir dolar. Şöyle aşağı indiğimizde fiyatı yazıyor. yirmi cent ekstra bir mailde yirmi cent istiyor. Yani eğer çok mailiniz yoksa yirmi cent para değil. E zaten e, ortalama bir e-posta üç dolardan falan başlıyor. iki dolardan başlıyor. O yüzden uygun bir şey. Bunu direkt sunucuya entegre ediyorsunuz. Araştırın, öğrenin. Çok da bunun için videoyu uzatmak istemiyorum. S M T P'm çalışıyor. Tamam. Şimdi gelelim Outlook kısmına. En çok kullanıcıların takıldığı yer. Bakalım bizim Outlook takılacak mı? Buraya geliyorum. Devam diyorum. Burada I M A P ya da P A P seçiyorum. Parolama geliyorum. Genelde ben burayı manuel doğrulamanızı istiyorum. Çünkü manuelde daha iyi oluyor. Burası aynı şekilde dedik ki şuraya geldik. Bunu yazdık. Çok Outlook kullanan birisi değilim. Plesk. Tamam. Devam. Normal otomatik olarak buluyordu ama ben bu şeyi yapamadığım için, şunu yapamadığım için muhtemelen ondan olmuyor. Sonraki, hayır. Devam. Uygula. Ne oldu? Ben ekrana geçti. Hemen getireyim size. Şimdi benim burada maillerim gözüküyor. Yani burada aslında e, manuel yapmak bana daha mantıklı geliyor. Ben bunu yapamadığım için, S S L kuramadığım için otomatik olmadı. Çünkü limite takıldım. Tekrar bir e-posta oluşturayım. Bunu sizin için sıfırdan şey yapalım. Anlamayanlar için. Test iki. Test iki. Çok basit aslında arkadaşlar. Bunu da benim bu videoyu şu saniyesinden itibaren kullanıcılarınıza link atarsanız onlar da öğrenecektir. Yeni bir account ekleyelim. Test iki. Siz kullanıcı, müşteriye kullanıcı bilgilerini verdiniz. Müşteriye vermeniz gereken şey sadece hostname, şifre ve e-posta. Password. Bunlar zaten incoming ve outgoing aynı.
Test iki. Burası da Plesk. Burayı yirmi beş yapmayın, spam'a düşer. Burası beş yüz, dört yüz altmış beş de olabilir. dört yüz altmış beş deneyelim bakalım burayı. Burası da aynı şekilde Plesk olarak kalacak. Ee, zaten çok şey. Hatta şöyle deneyelim. Biz niye öyle denedik ki? Bir de böyle deneyelim. Böyle de oldu. Bakalım patlayacak mı? Bir mail gönderip aldığımızda sorunun olup olmadığını anlayacağız. Test hosting adresi net at gmail nokta com gönderdik. Direkt geldi. Hızlı da geldi. Oradan buraya gönderdik. Tabi bu Outlook'un şu arkada bekleme şeyiyle alakalı bir şey. Bunu ben bilmediğim için yenileyemiyorum. F beş yaparsak yeniliyor mu? Yenilemiyor herhalde. Evet, geldi. Tamam. Arkadaşlar böyle de yapılıyormuş. Ben çok Outlook kullanmadığım için genelde tüm mailimi Gmail'e yönlendiriyorum. O yüzden hani manuel için de öğretelim. Bir tane daha yapalım. En çok takıldığımız çünkü. Kaan. Tamam. Heh. Ee, add account. Devam. I M A P. Manuel olarak şey yapmak isterseniz. Şimdi buraya şifre yazdık. Buraya da şifre yazdık. Ekstra zaten size söylemiştim. Şuradaki ünleme gelip buradan da bakabilirsiniz. Yani kullanıcınızı buraya da yönlendirebilirsiniz. Gelen giden ne varsa hep biz ortak hosting belirlemiştik. Ee, bakayım. Evet, dört yüz altmış beş demin de çalıştı. beş yüz seksen de burada çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tamam, bu da don. Bu da mantıklı. Bu da oldu. Tamam. Bu dört yüz altmış beş olduğu için ben bunu bir de e, şeye Hotmail'e bakalım. Direkt inbox'a düşecek mi?
Yok, direkt junk'a düştü burada. Hotmail için birazcık daha çalışmamız gerekecek. Gelecek zamanda da e, arkadaşlar şeyi gösterebilirim. Direkt Mail Gateway. Bir tane birçok mail firmaları Mail Gateway'ini araştıracağım. Inbox'ı düşürme olayını da anlatacağım. Burada Mail Gateway'i kiralayıp bunun için de size böyle bir video çekerim. Böylelikle ee, yani mail sorunu tamamen çözmüş oluruz. Videom bu kadardı. Umarım siz de artık mail sorunu yaşamazsınız. S M T P sorunu yaşamazsınız. Outlook entegrasyon sorunu yaşamazsınız. Umarım herhangi bir problem olmaz. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.